WhatsApp ve Instagram gibi mesajların bildirimlerini telefonumda kapattım. Çünkü bana göre çok büyük bir stres kaynağı oluyorlar. Şöyle düşünelim, bir kere o her bip sesi gerçekten bir stres kancası gibi seni yakalıyor. Onun ötesinde bence çok konsantrasyon bozan bir şey. Mesela Kaliforniya'da yapılan bir çalışma, bir konsantrasyon durumunun bozulduğu zaman tekrar toparlanması için 26 dakikalık bir sürenin gerektiğinden bahsediyor. Bir de gerçekten artık hani bu sürekli mesajlar, bildirimler vesaire bunlar adeta bir dijital kumar makinesi haline getirdi telefonu. Çünkü hep bir dopamin kaynağı, işte like mı alındı, biri beğeni mesajı mı attı vesaire gibi seni gerçekten rahatsız eden bir moda geliyor. O yüzden ben açıkçası WhatsApp bildirimlerini örneğin kapattım. Yarım saatte bir, bir saatte bir müsait olduğum zaman açıp bakıyorum. Ben size de aynısını yapmanızı tavsiye ederim açıkçası. Çünkü şöyle düşünün, zaten acil bir durumsa o zaman insanlar size telefonla mutlaka ulaşacaktır. Mesaj zaten acil olmayan durumlar için kullandığımız bir şey. Yani ya işte kusura bakma seni rahatsız ediyorum ama ile başlayan bir mesajlar gerçekten bazen çok can sıkıcı oluyor. O yüzden siz de benim gibi mümkün olduğu kadar bildirimlerin sayısını azaltın ve gün içindeki stres kontrolünü göreceksiniz, daha iyi sağlayacaksınız.